Selam arkadaşlar. Bu videoda size yeni başladığım build'i göstereceğim ve nasıl ilerliyorum biraz bunu anlatacağım. Ben burada önceki karakterim Mercenary ile artık endgame'e kadar geldim. Şu an seksen bir seksen iki level'e kadar geldi. Diğer on dört maplere kadar geldi. Map'leri çok rahat yapabiliyorum ama map'ler çok büyük olduğu için biraz sıkılmaya başladım ben maplerde. Maplerde yapacak içerik var. Endgame'de yapacak içerik var ama o map'lerin büyüklüğü artık beni biraz sıkmaya başladı. O yüzden de biraz yeni karakter kasayım. Biraz daha hikaye kısmını oynayayım diye burada yeni karakter kasmaya başladım. Yoksa bu build'imde bir sıkıntı yok. Nerflenen bir şey yok. Değişen bir şey yok. Hala aynı şekilde güçlü devam ediyor. Sadece bu endgame'deki map'lerin uzunluğu biraz sıktığı için yeni karaktere geçtim. Burada ben bir Ranger karakteri oynamak için başladım ve Ranger genelde Lightning Arrow'la levelliyorlar ve Lightning Arrow da bayağı güzel skill. Ben burada Lightning Arrow'la başladım. Act üçe kadar falan geldim. Sonra burada bir tane combo var. Gas Arrow Flame Wall diye bunu denedim ve bu inanılmaz güzel çalışıyor. Sonra da bu build'imi ona çevirdim ve bu karakterle şu an ben endgame'e geldim. Yani ilk altı act'in hepsini komple bitirdim. Şimdi biraz ilerlerken neler yaşadım onları anlatacağım. Sonra da karakteri komple her şeyini göstereceğim. Burada ben Lightning Arrow başta oynarken fena değil yani güzeldi. Gayet iyi ilerledik. Act bir, Act ikiye geçtik. Ama damage'im o kadar fazla değildi yani. Her zaman yetecek kadar damage'im vardı. Ama hiçbir zaman böyle tek atacak kadar bir damage'im olduğunu hissetmedim. Sadece ilerletecek kadar damage'im olduğu için ilerleyebiliyordum maplerde. Ama bu Gas Arrow, Explosive Arrow deneyince bunun inanılmaz bir damage'ı var. Yani daha en az seviyede bile inanılmaz damage vurabiliyordum. Ve ondan sonra zaten build'i buna geçtim. E, siz de bu build'i gördüğünüz hoşuna giderseniz, oynamak istiyorsanız da söyleyeyim. Direkt Gas Arrow zaten geçemiyorsunuz. Bunun için birkaç tane gerekli şeyler var. Ayarlaması biraz sıkıntılı. Onların hepsini ben birazdan anlatacağım. Başta ama bu Lightning Arrow yine fena değil. Lightning Arrow'la ilerleyin ilerleyin. Sonra bu gerekli şeyleri ayarladığınızda bu Gas Arrow Flame Wall kombosuna geçebilirsiniz. Ve zaten bu komboyla da her şeyi keserekten gittim. Yani bossların neredeyse hepsine tek atıyorsunuz zaten. Map'lerde falan güzel bir oynanışı var. Ve çok az tuşa basıyorsunuz. Bastığınız nerede hiçbir tuş yok. Yani sağ tık sol tık bu kadar. W A S D ile yürüyorsunuz. Sağ tık ve sol tık yapıyorsunuz ve o şekilde bir ilerleyiş oluyor bu build'in. Burada şunu da söyleyeyim. Bu video tam bir video rehberi değil. Daha bu build'i yeni oynamaya başladım. Endgame'e daha yeni geldim. Sadece bu build'i gördüğünüz hoşunuza gittiyse ve başlamak istiyorsanız onlar için bir rehber bu. Ben bu build'i tamamen oynadığımda ekstra ayrıntılı bir rehberini yapacağım. Bu sadece başlamak isteyenler için önden biraz bilgi ve build'i göstermek için bir video. Burada önce build nasıl çalışıyor onu göstereyim. Build'in mantığı çok basit. Burada yere gaz sıkıyoruz ve üstüne flame wall attığımızda da bu patlıyor ve damage vuruyor. Oynanışta hep bu şekilde oluyor. Bunu oynarken de maplerde şöyle kullanıyoruz. Yere bir tane flame wall atıyoruz. Böyle üç tane çıkıyor. Bunu support gem'le yapıyoruz. Sonra bu gaz arrow'u spamlıyoruz. Ve spamladıkça bu patlıyor, patlıyor, patlıyor. Sürekli damage vuruyor ve bu şekilde oynanışı oluyor. Burada öncelikle şunu söyleyeyim. Gas Arrow'a ne zaman geçmeniz lazım? Yani Lightning Arrow'da gideceksiniz. Ondan sonra bu geçişi nasıl yapmanız lazım? Ondan bahsedeyim. Burada bizim kullandığımız skill'ler Intelligent ve Strength istiyor. Biz de Ranger'a full Dexterity kasıyoruz. Yani biraz Intelligent ve S T R almanız gerekiyor itemlerden. Burada yetmiş iki Intelligent, elli iki S T R almanız gerekiyor itemlerden.
Bunun için çok ucuz itemler var bu arada. Ben bunu trade'den bir Exalt'ta iki tane yüzük aldım. O şekilde çözdüm. Yüzüklerin ikisi de yirmişer yirmişer S T R ve int vardı. Oradan çok rahat halledebiliyorsunuz. Eğer böyle boşta Exalt'ınız falan yoksa bu geçiş yaparken sıkıntı yaşayabilirsiniz. O da aklınızda bulunsun. Diğer bir olay mana inanılmaz sıkıntı. Yani bu skill atarken fark edeceksiniz mana direkt yok oluyor. Onun için de burada bir tane mod var. Düşman öldürdüğünüzde mana kazanıyorsunuz. Ve bu sayede biz maplerde hiç manamızı bitirmiyoruz. Yani her öldürdüğümüz düşman için on mana on beş mana geri geliyor. E zaten beş altı tane ölürseniz direkt bütün manayı geri toplayabiliyorsunuz. Manayı başta bununla çözüyoruz. Quiver'da bu modun olması gerekiyor. Mesela benimkinde şu an yirmi iki mana var. Ve her öldürdüğüm düşman için direkt yirmi iki mana geliyor. Çok hızlı doldurabiliyorum manamı. Bosslarda ise şöyle oluyor. Bosslarda tek attığımız için manaya ihtiyaç kalmıyor. Yani manamız yine gidiyor. Ama mana flask'ı bitinceye kadar bosslar ölmüş oluyor. Bosslarda manamızı o şekilde ayarlıyoruz. Burada bir diğer gerekli şey Gas Arrow'un üç tane support yerinde olması. Şu an bende dört var. dört tane yapmanıza gerek yok. üç tane yer olsa yeterli. Yani bir tane Lesser Jewelry Orb basmanız gerekiyor bu Gas Arrow'a tam verim alabilmek için. Ve en sonunda da burada bir tane bow almanız gerekiyor. Bu bow'da da gerekli şeyler yüksek fiziksel damage ve projectile skill'lerine level. Bizim bu Gas Arrow'un damage'i level'la bayağı bir artıyor. O yüzden de level olursa güzel olur. Fiziksel damage yüksek olursa güzel olur. Ben bunun için zaten trade linki bırakacağım aşağıya. Tam böyle geçmeniz gereken seviyelerde işte otuz beş kırk level civarında. Kullanmanız için örnek bir tane trade bırakacağım. Oradan gidip direkt bir Exalt'a iki Exalt'a o bow'u alıp oynamaya başlayabilirsiniz. Ben burada bu Quiver ve yüzükler için de burada link bırakacağım. Onları direkt gidip alıp bu ile geçiş yapabilirsiniz. Burada Gas Arrow'un linkleri başlangıçta şöyle olacak. Scattershot bağlayacaksınız, Magnified Effect bağlayacaksınız ve Primal Armament bağlayacaksınız. Ve en son bir yer daha açarsanız oraya Martial Tempo bağlayabilirsiniz daha seri sıkmak için. Burada Flame Wall'da Arcane Tempo ve Spell Cascade çok önemli. Bu daha hızlı atmanızı sağlıyor bu Flame Wall'u. Bu da böyle üç tane atmanızı sağlıyor. Bu oynanışı bayağı bir kolaylaştırıyor. Yani bu ikisini takacaksınız. Sonra üçüncü yeri açarsanız burada Persistent takabilirsiniz. Daha uzun süre yerde kalması. Burada Flammability düşmanın fire resistini düşürüyor. Attığımız Curse. Heightened Curse daha fazla etkisi olmasını sağlıyor. Inspiration manasını düşürüyor. Bu çok fazla mana götürüyor. Bunu bağlamanız gerekiyor mana ayarlamak için. Burada bir tane de Conc Effect var ama bunu ben bunun için kullanmıyorum. Bunu şu için kullanıyorum. Burada Magnified Effect var. Bunu bosslarda değişiyoruz. Bosslarda bunu buradan alıyoruz ve bu şekilde değişiyoruz. Hem Conc Effect bunun işine yarıyor hem de Magnified Effect bunun işine yarıyor. Yani bu ikisi böyle yer değişiyor. Map'lerde bu şekilde kullanıyoruz. Çünkü map'lerde hiç curse atmıyoruz. Map'lerde sadece bunu sıkaraktan gittiğimiz için bu şekilde oluyor. Bosslarda bu ikisini yer değiştiriyoruz. Burada Herald of Ash kullanıyoruz. Buna kesinlikle Clarity bağlamanız lazım. Yani bu build'e geçecekseniz en az kırk spiritiniz olması lazım. Act üçteki Azark'taki Spirit boss'unu kestikten sonra buna geçin. Clarity çok önemli. Manamız çünkü sıkıntı oluyor. Burada en azından Herald of Ash ve Clarity'yi yapın auralarınızda. Sonra Wind Dancer'ı açabilirsiniz yanında. Bunların yanına Cannibalism güzel, Herbalism güzel. Bunları bağlayabilirsiniz. Ben burada Vitality bağladım ama bunun çok bir önemi yok. Burada benim Amulet'te ekstra Spirit geldiği için bunu da ekledim. Ama bunun çok bir önemi yok. Sadece bu baştakileri bağlasanız yeterli. Ben bu build için Maxroll sitesinde bir tane rehber de hazırladım. Buradan da çok rahat takip edebilirsiniz. Burada mesela ben gemleri ayarladım. Act bir ikide kullanmalık gemler. Lightning Arrow oynarken kullanacağınız gemler.
Act üçte buraya bir Rain of Arrow da ekliyoruz. Onun kullanacağı gemleri de koydum. Ve en son Gas Arrow'a geçeceğinizde başta neler gerekiyor? Ve gemlerin son halini buraya koydum. Burada ben skill ağacını da ayarladım. Skill ağacını böyle baştan sona götürebilirsiniz. En baştan en sona doğru ne veriyorum? Buradan takip edebilirsiniz. Burada ben bu build'e geçmeniz için gereken şeyleri buraya yazdım. Burada yazacak bir yer bulamadım. Ben de buraya yazdım. Gas Arrow için gerekenler elli iki S T R, yetmiş iki Intelligent, üç tane supportlu Gas Arrow, fiziksel damage'ı yüksek, projectile level veren Bow ve mana on kill veren Quiver. Bunları yaptıktan sonra da bu Gas Arrow haline geçebilirsiniz. Ve dediğim gibi itemler için ben açıklamaya link bıraktım. İtemleri direkt gidip oradan satın alabilirsiniz. Örnek itemleri de buraya koydum ben. Lightning Arrow oynarken buradaki itemlere bakabilirsiniz. Gas Arrow'a geçeceğinizde buradaki itemlere bakabilirsiniz. Ve burada son olarak da şunları söyleyeyim. Ben bu dediğim gibi daha endgame'e yeni getirdim. Bu sadece hikaye kısmı için ve şu anlık bayağı güzel duruyor build. Yani endgame'de bayağı güzel olacak gibi duruyor. Zaten oynayan insanlardan görüp yaptığım bir build bu benim. Burada bu build'i unique itemlerle tek tuş halinde düşürebiliyorsunuz. Yani sadece Gas Arrow ataraktan oynanan versiyonu da var. Ama ben burada şu anlık onu yapmadım. Çünkü onun nerflenme ihtimali var. Sadece ben burada ikili combo halini gösterdim. Son halinde onu da test edeceğim. Nerflenmese en son rehberini yaptığımda o halinde göstereceğim. Burada build hakkında sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Dediğim gibi ben her şeyi aşağıya koydum. O Maxroll sitesinden her şeyi takip edebilirsiniz. İtemleri satın almak isterseniz trade linklerini kullanabilirsiniz. Hala sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu build'i bayağı canlı yayında oynadım bu arada. En sonki canlı yayına bakabilirsiniz. Orada Act bir, Act iki, Act üçün ikinci versiyonunu komple bu build'le oynadım. beş saatlik bir canlı yayın. Hepsi orada duruyor. Oradan da biraz inceleyebilirsiniz gameplay'ini. Veya bosslara gelip ne kadar damage vuruyorum onlara bakabilirsiniz. Dediğim gibi sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.